Merhabalar sevgili takipçilerim. Şu anda Bodrum Ortakent Yahşi'deyim. Harika bir villanın bahçesinde size çekim yapmaktayım. Villamız site içerisindedir. Tamamen bağımsız, özel yüzme havuzlu ve muhteşem deniz manzaralıdır. Şöyle şu anda bahçesindeyim. Örnek villamızın dört yüz seksen beş metrekare bahçe payı bulunuyor. Ve bahçesinden, evet, şu anda deniz manzarasını izliyorsunuz. Hem doğayı görüyor, hem şehir evleri görüyor, hem denizi görüyor, Yahşi Koyu'nu. Müthiş güzelliği gerçekten. Şöyle zoomlamak istiyorum biraz. Evet, gerçekten harika. Geniş bir açıda Yahşi Koyu'nu görüyor ve denize altı yüz metre mesafedeyiz. Ayrıca da bir anlaşmalı plaj imkanı bulunuyor. Harika bir plajı var aşağıda. Evet, dilerseniz aracınızla inebilirsiniz. altı yüz metre yürünmez bir mesafede değil sahile. Dilerseniz yürüyebilirsiniz. Villamızın dış cephesinde Urla taşı kullanılmıştır. Bahçe duvarlarında ise Hekimköy taşı kullanılmıştır. Doğal taş kullanılmıştır. Gerçekten çok iyi inşaat kalitesinde, istinat duvarlarında dahi perde beton kullanılmıştır. Evet, burası şu anda villamızın teras alanı. İlerledim. dört yüz on beş metrekareden sekiz yüz altmış metrekareye kadar değişen arsa payları bulunuyor. Bulunduğum villa zeminde iki yüz elli beş metrekare. Evet, e, terasla birlikte net de iki yüz metrekare kapalı alan. Evet, kullanımı bulunuyor. Buradan, evet, bahçeyi bu açıdan da görmüş oluyoruz şu anda. Evet, güzel bir peyzajı var. Pırıl pırıl, tertemiz. Bu villamızda ateş çukuru da bulunuyor. Havuzumuz sonsuzluk havuzu. Infinity Pool. Rengi çok hoş gerçekten. otuz iki metrekare havuzumuz. dört çarpı sekiz şeklinde. Havuzdan da yine manzarayı tekrar, evet, bu açıdan aldığım zaman yüzerken dahi bu manzarayı güzel, bu harika deniz manzarasını izleyebiliyorsunuz. İçeri doğru ilerlemek istiyorum. Bahçe mobilyaları, hava çok güzel artık Bodrum'da. Bahar geldi. Evet, içeri doğru ilerledim. Villamızın salonu.
Örnek villa olması sebebiyle mobilyalıdır. Evet, çok hoş döşenmiş içerisi. Diğer villalarımızda mobilya, evet, mobilyasız bir şekilde. Bu villamız örnek ama diğer özellikleri aynı. L E D aydınlatmalı. Aynı zamanda spot aydınlatmaları da bulunuyor. V R F sistem kliması bulunuyor. Ve en güzel tarafı, evet, salonda dahi deniz manzarasını oturduğunuz yerden tablo gibi izleme imkanınız bulunuyor. Şöyle tekrar, evet, salondan dahi bu manzarayı hem terastan hem salondan hem de yukarıdaki ve aşağıdaki, yani bulunduğum katta iki yatak odası var, yukarıda iki yatak odası var. Yapım aşamasında olduğu için dilerseniz yukarıdaki iki yatak odası tek bir yatak odası olabilir. Haziran iki bin yirmi dört teslim tarihi planlanıyor, teslim edilmesi planlanıyor villaların tamamının. Tapuları hazır. Evet. Dilerseniz bir kısmı peşin ve bir yıla kadar vade imkanı bulunuyor şu aşamada. Evet, buradan da tekrar salonu almak istiyorum. İki yatak odası ve iki banyo içerisinde ebeveyn banyosu olmak üzere iki banyo bulunuyor bu katta. Ayrıca bir misafir lavabo bulunuyor. Mutfağımız çok hoş. Ankastre, set üstü, fırın. Evet, bunlar bu şekilde teslim ediliyor. Ankastre ürünleriyle birlikte akıllı ev sistemi bulunuyor villamızda. Yerden ısıtma sistemi bulunuyor. Ve V R F sistem. Evet. Tavanda şöyle göstermek istiyorum V R F'yi. Tavanda gizli tip, evet, duvar, gizli duvar tipi V R F sistem, klima. Aşağıda iki yatak odası bulunuyor. Onların içerisinde iki ebeveyn banyosu, ayrıca bir çamaşır odası ve teknik oda bulunuyor. Yukarıda da iki yatak odası ve içerisinde iki banyo, ebeveyn banyosu bulunuyor. Bu altı artı bir villamız, dediğim gibi dört artı bir ve beş artı bir seçeneklerimiz de mevcut. Odalara neden girmediniz <laughs> derseniz şu anda bu örnek villa olduğu için aynı zamanda ofis olarak kullanılıyor. Ee, önümüzdeki günlerde odalarda evet, e, döşenecek, mobilyalı bir şekilde ha, mobilyalı hale gelecek. O zaman tekrar tabii ki çekim yapabilirim. Şu anda ofis olarak kullanıldığı için o yüzden odaların içerisini çok çekemiyorum. Ama bitmiş durumda. Görmüş olduğunuz inşaat kalitesinde tüm evimiz oturuma hazır durumda. iki bin yirmi dört Haziran gibi de tüm evlerimiz bu şekilde oturuma hazır olacak. Evet, e, villamızın genel özelliklerini sizin, sizinle paylaştım. Sorularınız olursa dilerseniz WhatsApp üzerinden Dilerseniz arayarak rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evin bilgileri ve iletişim bilgilerim videonun açıklama kısmında olacaktır. Buradan bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle Bodrum'dan sevgiler, selamlar. Senem Karaçiçek.